Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum. Bildir konuma.
Derinle kanalınız hepiniz.
Hoş geldiniz.
Ne bağırıyorsun be?
<laughs> Evet, biz bugün neredeyiz arkadaşlar? Telefon kılıf almaya geldik Derin telefonu için. Göster telefon kılıfını. Şu an hangisi takılı? Şu an bu takılı. Ama e, yeni bir telefon kılıfı istedi. Sizlerle birlikte şimdi telefon kılıfı almaya geldik.
Bakın benim dansıma.
Videoyu like attıysak o zaman alışveriş videomuz
Başlasın. Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz?
geç bakalım. Evet, şimdi <laughs> şimdi cebimde yer kalmadı.
on iki ezberledim artık. <laughs> on bir, on bir, on iki.
Şimdi biliyor musun yerlerini? <gasps> Bu ne?
Cidden ona bakacaktım.
Bu ne? Arkadaşlar bakar mısınız? Bir saniye şöyle göstereyim. Bu çok güzel bir kılıf Derin. Ben buna bayıldım.
Arkadaşlar ben böyle nasıl istiyorum biliyor musunuz? Bakın böyle düz, düz ve üstünde charmlar olacak.
Nasıl bir kılıf? Evet.
Mesela böyle de var.
Charmları olsun. Yok, ben bu rengi beğenmedim. O rengi beğenmedim dedim. Benim sana ilk verdiğim renk daha güzeldi.
Ben bak böyle istiyorum. Mesela düz kılıf, üstündeki charmlar.
Tamam, anladım. Üstünde charmları olsun istiyorsun ama bakalım burada farklı kılıflar var mı?
Böyle istemiyorum yani.
Ay şu da çok güzelmiş. Keşke ben daha önce bunu görseydim, bunu alsaydım.
Ay düş, ay düş. <laughs>
Ya ben istediğim kılıftan buldum. Bak bunlar da çok güzel. Şu arkadaki.
Bunlar
Bak gördün mü?
Bunlar zaten al, almamıştık.
Aa şu çok güzel.
Anne bunlardan vazgeçmiştik ya.
Evet ama şunu da değerlendirebiliriz.
Ben bunlardan birini alacağım. Bunları da çok acımıştım üzülerek.
Tamam. Hayır. Bu değil de bak bu NASA yazan değildi. Bence şu ilk verdiğim çizgi film karakterli. Onu da de- değerlendirebiliriz bence.
Evet. Çünkü arkadaşlar ben onu alamadım, eledim diye çok üzülmüşüm.
Evet.
Hepsi güzel.
Çok kararsız kalıyoruz çünkü güzel kılıflar var.
Bu da çok güzel.
Bu da güzel, fena değil. Bunu da elemiştik yine. O nasıl? Bak bakalım.
Ha.
Beğenmedin mi? Bence bu da güzel. Sade ve şık.
Yok ben ben beğenmedim.
Ben beğendim aslında ama e, başka bakalım neler var.
Ben beğenmedim.
Değişik.
Ay işte.
Değişik kılıflar çok kalmamış ama şuradan arkalardan bulmaya çalışacağım ama bunlar hep aynısı.
Ay bu çok güzelmiş. Ay arkadaşlar tam benlik. Ben her gün müzik dinliyorum.
Aa evet Derin. Gerçekten bir saniye şunları takalım, dağıtmayalım. Gösterir misin arkadaşlar? Bence çok sade ve güzel.
Ben her gün müzik dinleyen biriyim.
Çok güzel. Ben bunun ayrıntısını falan çok beğendim. Burada ses işareti falan var.
Ve arkadaşlar ben her gün üsteliksiz antrenman yaparken de müzik dinlediğim için çok dinliyorum.
Bence bunu da alabiliriz. Evet. Bak bu da güzel. Kahveli falan.
Ay ben de bakmaya çalışıyorum herkesin.
Bu da güzel. <laughs> Sen neden kameradan bakıyorsun?
<laughs> Bilmiyorum.
Şimdi bunları şöyle takalım. Derin daha burada da var bak. Böyle de bakabiliriz.
Ay bu da çok tatlıymış.
Bak burada da on ikiler var. Aa Derin bak.
Aa, şimdi çok arkadaşlar
Sence hangisi? Bence evet, bence de o.
bence bu.
Dur yine de bakalım.
Ama bunu da koyalım.
Yine de bakalım. Belki daha farklı da bulabiliriz.
on iki Pro Max'miş bu. Ben çok üzüldüm.
Çok güzel. Verir misin? Arkadaşlar şu kılıfa bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Keşke Derin on iki Pro Max alsaydım.
Annem aslında bana on üç alacak.
Keşke on iki Pro Max alsaydım.
Ama on üçün kılıfları yok.
Dermişim. on üçün kılıfları mı yok? Neden insanlar kılıfsız mı kullanıyorlar on üçü?
Yani çok evet.
Yani çeşit yok demek istiyorsun. Evet arkadaşlar şimdi aa Derin ben burada bir tane bir şey buldum. Onu göstermek istiyorum sana.
Arkadaşlar Apple şeyleri gibi. <laughs> Apple ekranları gibi.
Bak. Bu da güzel değil mi? Smile yazıyor.
Bu da çok zor. Ama bu daha ha.
Bence güzel.
Ben.
Ben beğendim.
Arkadaşlar anne bana bir tane de düz, düz kılıf bulabilir miyim?
Böyle şey bence düz kılıf istiyorsan bir tane şey alabiliriz. Ee, o müzikli olanı alabiliriz bence.
Evet, onu alabiliriz.
on ikilerde, on iki Pro'larda.
Şu arkadaşlar.
Ben de şundan var arkadaşlar.
Bundan bahsediyoruz.
Evet, bir tane onu alalım. Bir tane de bence hmm, çok kararsız kaldım. Ay şu kılıfa bakın arkadaşlar. Cüzdanı var arkasında, gördün mü? Çok güzel.
Okula sırf cüzdan götürmek için. <laughs>
<laughs> Yok artık, yok artık. Evet, başka bulalım Derincim.
Hmm.
Başka. Derin şurada bir şey gördüm ama bu da on bir içinmiş. Bak. Bu da çok güzel.
Ben okula gitmedim ama ben kart
on iki için burada yok mu? Derin on iki için bu var. Bak. Sen böyle istiyordun bir tane de.
Aa evet.
Şimdi istemiyor musun? Arkadaşlar yani kılıfları görünce kendimizi kaybediyor olabiliriz biraz. Ee, çünkü çok farklı kılıflar da var. Aa Derin bak ne buldum. Bak bunun renkleri de var.
Bakayım.
Bu da çok güzel.
Aa çok on iki mi? on iki on iki.
Evet. on iki değil mi? on iki. Benim telefonuma dolu. Biz Derinle ortak kullanabiliyoruz arkadaşlar kılıfları.
Annem benimkini kullanabiliyor. Ben anneminkini kullanamıyorum.
Aa bak bu daha güzel beyazı. Bakın arkadaşlar. Bak.
<gasps> Bu da buna bakacağım.
Çok güzel değil mi? O pembesi.
Aa bu çok.
Bence beyazı.
Bence de beyaz.
Sence?
Bence de beyaz.
O zaman şöyle yapalım. Bir tane bu beyazı al. Bak şimdi karar verelim. Şimdi karar verme aşamasına geliyoruz arkadaşlar. Biz bence kılıfları seçtik. Bu kadar kılıf yeter. Çünkü sonra çok kararsız kalıyoruz. Bunlar bize uymuyor.
Bunları şuraya dizelim mi?
Hmm. Derin bu ne için? Aa bu bizim telefonlar için olmuyor. Evet.
Evet, kılıfını çıkarayım.
Tamam şimdi çıkarma bence bu kılıfı. Burada hepsini tek tek deneyemeyiz ki.
Hayır, tek tek denemiyorum. En beğendiklerimi deneyeceğim.
Tamam. Bence takalım çünkü çok kalabalık. Evde deneyelim. Burada karar verelim. Bu mu?
Bu mu? Ee, bu mu?
İki tane alabilir miyim?
Tamam, bir tanesi. Ben bunu iptal ediyorum bence.
Tamam.
Çok şey olamadım. Vermedim geri. Bu mu Derin? Ee, bu var. Bunun bu rengi var. Bu rengi var. Şimdi ben hmm, bunu da beğendim aslında ama bu on iki Pro Max'miş zaten.
Ama
Evet, bu on iki Pro Max'miş. Ben sana yanlış vermişim. O zaman e, böyle altı tane kılıfımız kalıyor arkadaşlar. Ben derim ki bak, ben benim fikrimi söylüyorum. İki tane istiyorsan biri bu olsun, biri bu olsun. Ben bu ikisi diyorum.
ben bu ikisini istiyorum.
Sen o ikisini mi istiyorsun? Şöyle göstereyim arkadaşlara. Sade olduğu için bir tane bunu istiyor.
Ben bunu denemek istiyorum.
Tamam, hadi bir tane onu deneyelim bakalım.
Ben bir tane deneyeceğim.
Tamam, bir tanesini deneyelim.
Evet.
Çünkü hepsini açmayalım paketleri. Çıkardın mı kılıfını? Bir saniye. Tut onu. Evet. Tut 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 tut. Evet, şöyle kılıfı çıkaralım.
Ama çok tatlı.
Çok güzel, evet. Gerçekten çok güzel. <laughs> Ya yiyeceğim senin ellerini. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Bakar mısınız arkadaşlar? Tut bakayım.
Oha.
Ben seni aradım. Konuş bakayım benimle. Nasıl? Ya.
Tatlı.
<laughs> Çok mu beğendin?
Çok beğendim.
Tamam, alalım onu. Onu bunu ama şimdi tamam.
Ben bu ikisini alacağım. Çünkü ben düz de istiyorum.
Tamam, düz istiyorsan o zaman bu kılıfı çıkar şimdi. O zaman bunları eliyoruz, değil mi?
Görüşürüz.
Evet.
Sizi bir dahakine inşallah.
Bir tane de şunu dener misin yine de? Ben şunu da merak ettim.
Tamam.
Bir tane de bunu dene bakalım. Ben bunu da çok beğendim. Tak bakalım. Ay, o da çok güzel oldu Derin. Aşırı güzel oldu. Bir şey söyleyeyim mi? Çok tatlı oldu. <laughs> Hangisi? Döndersene bana bir.
Oha.
Çok güzel oldu. Aşırı tatlı olmadı mı arkadaşlar? <laughs>
Çok güzel olmuş.
Kaldı o zaman.
Hepsini alayım.
Hepsini alamam. Yani ben bunu da şu an... Bence bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi sana? Bence buna. Çünkü bu tarz zaten kılıfım var.
O zaman ben karar veriyorum, bu ikisini alacağım.
Bence bu ikisini almak yerine bu sadeyle bence bunu alabilirsin. Çünkü bu tarz kılıfım var. Evet, çok güzel oldu ama.
Son olarak
Tamam, önce bunu koyalım yerine. Tamam, hadi bir kez de onu deneyelim.
artık son.
İçimizde kalmasın, evet.
Evet. Hepsini beğendim. <laughs> Telefonum nerede? Telefonum nerede?
Telefonum burada.
<laughs> Ben de.
Ben bunu çok beğendim. Onu kesin kesin. Yani onu kesin alalım. Ben Derin'in bu kılıfını da çok seviyorum arkadaşlar ama buraları biraz soyulma yaptı. Ama telefon takınca belli olmuyor zaten. Derin. Bunu al.
<laughs> Bakabilir miyim? Çok güzel durmadı mı? Aşırı aşırı cool oldu Derin. Bence bak bir bunu alalım, bir de bunu alalım.
Abi yüzde altı diyor, herhalde açılır.
Bu, bu tarz kılıfım var. Kromoli falan var. Kromoli var. Böyle olan var. Yani evet çok beğendim ama evet.
Ben bu ikisini aldım çünkü charm'ı çok var.
Evet. Yine alayım, söz veriyorum.
Charm'ı üç tane var.
Yine alacağım.
Yok.
Bence bu ikisini alalım. Tamam mı şimdilik?
Çünkü arkadaşlar charm'ı üç tane var.
Tamam. Tamam. Bir, tamam bu ikisini alıyoruz değil mi? Tamam. Evet arkadaşlar, Derin'in kılıf arkadaşı e, kılıf arka, kılıf arkadaşı dedim.
Kılıf arkadaşı.
Kılıf alışverişi bunlardı. Sizler beğendiniz mi? Sizler bunlardan en çok hangisini beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ama biz bu ikisini çok beğendiğimiz için bu ikisini tercih ettik.
Evet.
Videoya like atmayı, kanala hala abone değilseniz bir tıkla abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.